Arkadaşlar herkese merhaba, ben Bahadır. Yepyeni bir Last War öğretici video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu e, takım kompları olacak. Bu video gerçekten çok e, kişiden kişiye göre cevabı değişebilen ve karmaşık diyebileceğimiz bir konu sayılabilir. E, fakat biz yani tam net bir cevabı olmamasına rağmen elimizden geldiği kadar e, cevaplamaya çalışacağız. En iyi komp e, hangisidir sorusunu. E, videolarımı beğeniyorsanız e, kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Daha fazla laf uzatmadan hemen videomuza geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi evet, ilk olarak size füzeden bahsetmek istiyorum. Şimdi şunu söyleyeyim, hiçbir şey bahsetmeden önce. Arkadaşlar, hiçbir takım kombosunun şu en iyisidir diyebileceğimiz bir özelliği yok. Çünkü sizin en basitinden rakiplerinize karşı bile veya oyunun hangi zamanında olduğunuza göre veya sizin kendi gelişiminizdeki gücüne göre her birinin farklı farklı en iyi varyasyonları var, tamam mı? Bunu unutmayın. Fakat bu videoda neden bahsedeceğiz? Bu videoda da genel olarak en çok kullanılan, genel olarak en çok fa-, insanların fayda gördüğü ve, eee, nasıl söylenebilir? Yani böyle aşama aşama eskiden olsaydı şu olurdu, şu anda bu ve ileride de böyle olacak gibi gibi yorumlar yapacağız aslında. Siz kendinize uygun, en uygun komboyu kendiniz belirleyeceksiniz. E, dilerseniz fazla uzatmayalım. Füzeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar benim füzedeki şu andaki kullandığım ordu bu. Eğer önceden olsaydı, yani oyunun ilk zamanları, özel silahların yeni yeni çıktığı zamanlarda olsaydı şu şekilde kullanabilirdiniz. Şimdi ilk olarak şöyle başlayalım. McGregor kullanırdınız. Swift'le Tesla zaten adam. Bu üçü her türlü her zaman oluyor şu üçü. Eskiden mesela şöyle kullananlar vardı. Murphy ile beraber. Bu beşini bu şekilde kullanıyorlardı. Ee, veya şunun yerine Fiona kullananlar oluyordu, tamam mı? Bu şekilde kullanabiliyorduk. Veya bunu böyle bu şekilde öne alıp bu şekilde kullananlar oluyordu. Sonra Lucius'un silahı çıktı ve Lucius gerçekten çok bozuk bir karakter haline geldi. Bunun yerine de Lucius kullanmaya başladık ve artık füze, yani şunu şuradan kaldırayım. Füze ordumuzu bu şekilde kullanmaya başladık, anladınız mı? Ve e, füze ordusu için en iyi ordu bu denebilir. Tabii şu anda Fiona'nın özel silahı yok bizde, tamam mı? Bundan bir sonraki sezonda, sezon beşte gelecek. Fiona'nın özel silahı geldiğinde belki bu durum yine değişebilir. Mesela bunun yerine tekrardan bunu alıp, anladınız mı? Bu şekilde kullanmaya ve ikinci ordumuzu da ee, Lucius'ta bu şekilde beraber kullanmaya devam edebiliriz. Bunların her bir, çünkü Morrison'un da özel silahı gelecek ve Morrison gerçekten önemli bir karakter. E, bu şekilde kullanmaya devam edebiliriz. Ama şu anda Fiona'nın özel silahı yok ve bizde diğer bu beşinin de özel silah mevcut. Mevcut olmasa bile bunun yerine Murphy kullanırsın, tamam mı? Bu orduyu yine kullanırsın. Yani özel silahlar bunların hepsi çok geç gelen silahlar değil.
Genel olarak füzeyi evet bu şekilde kullanıyoruz. E, füze birazcık daha basit diğerlerine göre. Diğerine geçelim. Uçağa geçelim. Şimdi uçakta birden fazla cevap var, tamam mı? Eğer önceden e, oynuyorsanız, yani Lucius'un falan özel silahı yoksa sorun değil. Genelde bu şekilde kullanılıyor, tamam mı? D V A'nın silahını yapabildiğiniz kadar erken bir şekilde otuzuncu seviye yapıyorsunuz. D V A'ya bütün e, kırmızı ekipmanlarınızı veriyorsunuz. Ve e, bu şekilde kullanıyorsunuz. Biraz daha ilerleyen zamanlarda şu karakter arkadaşlar, Charlie gerçekten çok gereksiz bir karakter. Yani bu genelde tablolarda en yüksek sıralamada olduğuna bakmayın. Bu karakter çok gereksiz bir karakter. Her zaman kendini koruyor. Ve Last War'da kendini koruyan karakterler genelde ge- gereksiz karakterlerdir. Biraz daha ilerleyen zamanlarda, yani mesela sezon üçtür, dörttür, beştir. Bu karakter çıkacak. Bu yok. Bunun yerine de Murphy giriyoruz. Lucy, burayı Lucius'u öne alıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Anladınız mı? Diyeceksiniz Morrison'u da çıkardım. Şöyle kullananlar da var. Ee, bu şekilde. Evet. Bu şekilde kullananlar da var. Niye? Hani Charlie önde. Kendini kabul savursun. D V A burada. Şu ikisi de D V A ve Charlie beraber savunsun gibi bir mantık oluyor. Fakat bu şekilde de eksik ne biliyor musunuz? Morrison'un verdiği fiziksel hasar. Çünkü Schuyler bizim hasar vurucumuz. Bu enerji vuruyor. D V A da enerji vuruyor. E burada fiziksel hasar vuran Char kalmadı. E o zaman ne yapacağız? Şurada Charlie zaten gereksiz bir karakter diye düşünüp bunu buradan çıkartıp bunu alacağız. Bunu bu şekilde koyacağız. Ve ordumuzun en iyi hali bu denebilir. E, hatta şuradan bir iki raporla da örnek göstermek istiyorum. Mesela ikimiz de uçak ordusuyuz, tamam mı? Burada birebir aynı orduları koyduk. Ve ucu ucuna kazan... Ya benim o skill'lerim falan birazcık kötü. Hani becerilerim falan birazcık kötü. Buna çok a-, o şey yapmayın. Odaklanmayın. Sadece size şunu göstereceğim. Burada bakın üç bin iki yüz asker öldürdüğüm diyelim. Sonra Morrison'la değiştirdim. Dizilişime bakın. Morrison koydum ve size şu anda şu gösterdiğim şey orduyu kurdum yani. Hani birisi bu şekilde, birisi de bu şekilde gibi düşün, anladınız mı? Aradaki tek fark şu dizilim farkı. Ve sonuca etkisi şöyle oldu. beş bin dört yüz asker öldürdüm. Yani neredeyse ikinci orduyu da öldürdüm, anladınız mı? Morrison gerçekten çok önemli. Çünkü tanka ve uçak ordusuna karşı fiziksel hasar çok önemli. Ee, evet. Uçak ordusunun en iyi hali kısaca ee, şu denebilir. Uçak ordusunun en iyi hali denebilir bu duruma. Ee, evet. Uçak ordusunu da çok fazla uzatmayalım. Devam edelim. Pardon, bu değil. Tank ordumuza gelelim. Şimdi tank ordusu en çok değiştirilen ve en böyle tek bir hali olmayan ordumuz denebilir. Genelde tank ordu kullanıcısı güçlü oyuncular arasında azdır. Hemen size şöyle bir genelleme yapabilirim.
Ee, oyunun en başlarında tabii ki de herkes tank kullanıyor. Birazcık ilerlesinde hemen böyle biraz biraz daha böyle gücünü belli eden, birazcık para yatıran oyuncular hemen uçağa geçerler genelde. Bundan bir tık daha sonra da füzeye geçenler olur. Ve füze sayısı her geçen gün gittikçe artar, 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 artar. Sezon üçe, dörde kadar sürekli olarak füze oyuncularının artışını görürsünüz. Uçak ordusu her zaman fazladır. Tank genelde en en azı kalır, tamam mı? Çünkü tank ordusu çok ım, güçlü denebilecek bir ordu değil. Çünkü uçağa karşı tank çok zayıf. Füzeye karşı güçlü fakat uçağın karşısındaki zayıflığı gerçekten çok fazla olduğu için tank genelde tercih edilmez. Fakat güçlü bir tank ordusuysanız her zaman füzelere karşı tabii ki de güçlü olacaksınızdır. Yani bu bir döngü aslında. En iyi ordu füzedir, en iyi ordu uçaktır demek doğru olmaz. Bunların her biri birbirine karşı güçlü arkadaşlar. Bunu unutmayın. Uçak olursanız füzeler her zaman sizi tokatlayacaktır. Füze olursanız uçakları çok güzel dövebilirsiniz. Fakat birkaç tane tank gelir karşınıza ve sizi üzerler. Tank olursanız her uçak, yani neredeyse sizin gücünüze yakın ve sizin gücünüzden aşağıda olan birçok uçak sizi yakabilecektir. Yani bu iş böyle. Bunun tek bir cevabı yok o yüzden. Bunlardan bir tanesi seçmelisiniz ve ona odaklanmalısınız uzun sürekli olarak. Tank'tan bahsedelim şimdi. Şimdi arkadaşlar ta-, en iyi tank ordusunda kesinlikle olması gereken karakterler. Eğer ana ordunuz tanksa ona göre anlatıyorum. Ee, buradan bir kere şu kesin. Bu kesin. Bu da kesin. Bu üçü kesin arkadaşlar. Scarlett altın karakter olduktan sonra, yani şuradan şöyle göstereyim. Uğur karakter haline geliyor belli bir sezon sonra, sanırım üçüncü sezon olabilir veya ikinci sezon olabilir, hatırlamıyorum. Ee, Scarlett'i kullanıyoruz. Scarlett'in tam arkasına Kimberly alıyoruz. Ve buraya da e, William alıp şunu bu şekilde kullanabiliriz. Murphy arkada, William burada, Williams burada, Scarlett burada. Bu şekilde kullanabiliriz. Bu birinci seçenek. Bunun yerine Stedman alıp bunu arkaya koyup bu şekilde de kullanabiliriz. Bu da ikinci seçenek. Onun yerine bu şekilde de kullanabiliriz. Bunun yerine de e, buradan mesela Adam kullanabiliriz. Bu da bambaşka bir ordu şekli. Bunu böyle kullanan manyaklar da oluyor. Bunun yerine direkt e, Stedman koyup, koyup bu ikisini önde kullanan manyaklar da oluyor. Kısaca tankın tek bir varyasyonu yok. Bunun hepsi sizin deneye deneye bulacağınız varyasyonlar denebilir. Açıkçası benim de tek başıma denediğim, hani benim karakterlerim becerileri çok full olmadığı için tek tek deneyip size en iyisi bu diyemiyorum. E, fakat genelde en genel kullanım şu arkadaşlar. Aynen böyle. Tam olarak diziliş de bu şekilde. Genelde en çok kullanılan ordu yapısı budur. E, bilginiz olsun. Evet, bu video bu şekilde kısa ve güzel bir bilgilendirici videosu olsun. Ee, gerçekten bakın bu kararı çok doğru almalısınız. Hangi orduyu güçlendireceksiniz? Hangi ordu sizin ana ordunuz olacak? Bunların hepsi gerçekten çok önemli kar- kararlar. Çünkü bu aldığınız karara göre bundan sonraki gelişiminiz sürekli olarak devam edecek ve ileride pişman olmamalısınız. Genelde Hangi orduyu seçerseniz seçin ileride pişman oluyorsunuz. Çünkü ya işte uçak olduğum füzeler beni doğuruyor. Ben artık uçaktan bıktım diyorsunuz. Tank olduğum uçaklar beni doğuruyor diyorsunuz. Genelde en az pişmanlık füzeden oluyor. Fakat herkes füze olduğu için ya ileride balinalar arasında e, mesela nasıl göstereyim? Mesela şuradan rastgele bir sunucuya girdim, tamam mı? Buradan en güçlü kahraman gücüne girdim. Mesela bu adam tank kullanıyor da önemsiz mesela McGregor, McGregor, Murphy ise bu da kesin füzedir bu arada. Murphy, McGregor, McGregor, Charlie, McGregor. Ya McGregor demek füze demek. Mesela bunların sunucusu da çok yaygın değil ama mesela başka bir sunucuya girdiğinde bazen herkes tank oluyor. Yani ay, pardon, herkes füze oluyor. Füze çok yaygın. Ama son zamanlara doğru birazcık daha değişmeye başladı. Mesela bizim sunucumuzda uçak biraz daha yaygın. E, A R yedi farkında çok fazla uçak kullanan var. Mesela ben Lucius en yüksek olmasına rağmen füze kullanıcısıyım. Füze. Bu uçak, uçak. Mesela Murphy var burada. Bunun e, ana ordusu tank mı füze mi tam emin değilim. Füze de olabilir. Yine füze. Uçak, e, füze vesaire vesaire. Yani uçakla füze genelde en yaygın oluyor. Eğer bu kadar fazla füzeye karşı ben güçlü olayım derseniz tank ordusunu geliştirebilirsiniz. Fakat genelde bu güçlü füzelerin çoğu hep en üst seviye balinalardandır. En üst seviye balinaları da yani tank oldum diye yeneceğim diye bir şey yok. Yani örnek veriyorum. Siz çok para yatırmıyorsunuzdur ve hani gücünüz atıyorum buralardadır, tamam mı? Siz tank olup da yani şuralardaki füzeleri nasıl döveceksiniz? Yani tabii ki de çok zor bu durum. Bildiğiniz, yani tahmin edeceğiniz üzere. Ee, genelde orta seviyede uçak daha yaygındır. Hatta bayağı yaygındır orta seviyede. Ee, füze orta seviye bir füze orta seviye uçakların hepsini tokatlayacağı için iyi olabilir. Fakat birazcık daha ben para yatırıyorum derseniz tank yapıp füzelere karşı güçlü olabilirsiniz. Ama ben size söyle yani şöyle söylemem gerekirse genelde en safe olanı e, füzedir diyebilirim. E, tabii ki de karar sizin. E, evet bu videoda bu şekilde. E, daha fazla uzatmayalım dilerseniz. Yine bana eminim birçok sorunuz ola- olacaktır. E, çünkü bu kadar kolay, hani bahsettim bitti artık öğrendiniz diyebileceğimiz bir konu değil bu combo konusu. E, bütün sorularınızı tek tek cevaplayabilirim. Hatta e, daha böyle özelleştirilmiş sorularınız olursa da yorum da yapabilirim. Fark etmez. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.